İkinci aşama ise yangın korunma dediğimiz zaman yangın uyarı sistemleri, otomatik söndürme sistemleri, yangın anında ısı duman yayılmasını engelleyecek önlemler, su tesisatı, hortumlar, pompalar, e, söndürme cihazları. Yangın korunma önlemleri ikiye ayrılır. Aktif korunma önlemleri, pasif korunma önlemleri. Pasif korunma önlemleri dediğimiz daha binalar yapılırken inşaat aşamasında, mimari aşamada tasarlanan şeylerdir. Binanın kullanım amacına göre orası hastane mi olacak, orası okul mu olacak, orası A V M mi olacak, orası stadyum mu olacak? Binanın, yapının kullanma amacına göre yangın çıkmasını, daha doğrusu yangının yayılmasını, ısı ve dumanın hareketinin engellenmesine yönelik mimari inşai çözümler. Bunlar pasif yangın önlemleridir. Kaçış yollarının planlanması ve ona göre kaçış yollarının tasarımlanması. Bunlar hepsi pasif önlemler. Aktif korunma önlemleri ise yangın çıktığında faaliyete geçecek önlemlerdir. Nedir onlar? Yangın uyarı, alarm sistemi, ihbar sistemi, otomatik söndürme sistemi varsa veya e, pompa istasyonu, basınçlı su vermek gibi sistemler de pasif korunma önlemleridir. Burada bu aşamada görüyorsunuz teknik altyapı ortaya çıkıyor.